Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Poyraz. Bugün sizlerle birlikte yirmi kalacağım. Çok az kaldı yanımda. on bin kaldığım arkadaşım var, Batu, hatırladınız mı? Batu bu. Ee, on, on, on bin kupa olduğumda da Batu vardı arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yirmi bin oldum. Oluyorum daha doğrusu, duygulandım. Yani duygulanıyorum. Neyse o zaman videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar işte böyle gördüğünüz gibi ben Gale seçeceğim aga. Ya da aynen ya, boşver. Gale. Arkadaşlar Batu'nun hesabı Mo. Ya da Mo iyidir. Arkadaşlar bu arada az kupalı bilmeyenler için. Aynen öyle. Az kupalı arkadaşlar, daha kötü oyuncular geliyor. Bir de sesim kısık, sesim tam çıkmayabilir. Maça giriyorum. Gördüğünüz gibi bakalım. yirmi K alacağım. Çok heyecanlıyım. Yani on bin gibi böyle güzel bir giriş yapamadım. Çünkü sesim kısık arkadaşlar, biraz hastayım. Öyle yani. Hop. Şöyle kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Of, Batu vurdu gitti. Güzel. Şöyle ulti atalım. Ulti. Hop hop. Kötü bir şeyler deniyor. Orada da kamera unutmuşum. Sana senin üstünde. Arkadaşlar sektirip yok olmaz. Olmaz ya. Kapattılar orayı. Sektirip deneyecektim de tutuyorlar. Abo, orada bir tehlike var. Tamam, hallettim. Ultimin olması gol atmamalarına izin gol atmalarına izin vermez de ultim yok yani. Gol yedik. Maalesef. Sorun yok. Beraberlik de iyidir bazen. Bazı şartlarda beraberlik de iyidir. Ya da galibiyet. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bomba gibi bir giriş yapamam. Çünkü dediğim gibi hastayım. Ve olacağım arkadaşlar. Çok az kaldı. Şöyle. Bir şeyimiz de.
Bir maç daha girelim. Uf, Moe iyi ya. Oğlum bazı, bazı ışık yılı nedir? Bazı ışıklar neyse oynayacak mı bakalım. Oynarsa tamam diyeceğim. Oynamazsa no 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 no. Bazı ışık yıldızlar arkadaşlar gelecek nesillere aktarmak için <laughs> böyle videoya çekelim dedim. Bu geçici karakterler. Gelecek nesillere aktaracağız tabii ki de. Tabii o zaman izlenir miyim bilmiyorum ama. Vur. Tamam. Alırsın bu arada. Canı az söylüyorum. Seviye arttırmamış. Yani A F K da olmayın arkadaşlar. Takım arkadaşlarınızı ayıp ediyorsunuz bir kere. Bak A F K. Sörcü üzüldüm ya. Aferin Batu sana. Aferin. Arkadaşlar son bir maç. Bir dakika. Oluyor muyum? Son bir maç arkadaşlar. Son bir maç. yirmi bin olacağım. Çok heyecanlıyım. Nereye gitti lan bu? Pardon arkadaşlar. Ve son bir maç arkadaşlar. Son üç kupa. Son üç kupa. Bismillahirrahmanirrahim diyelim de. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Vallahi yirmi bin oluyoruz ya. on bin olduğum günü dün gibi hatırlıyorum nedense. İşte nostalji de biraz. O da var tabii ki de. Ah be. Girmedi o ya. Çok az daha ilerleseymişim olurmuş. O zaman da adam kalenin önüne gidiyordu. <clears throat> At onu. Arkadaşlar. Aa, aa. Vur onu. Helal. Helal atarsın. Onu atamazsa. Yani A F K bile daha iyi oynuyor demek. En azından zararı yok. Yani var da yani yok ama var. Boş ver. Siz benim dilim anlayamazsınız. Ben. Aa! Aksesuar kullandı. Ah. Aksesuar kullandı. Bak bir de maymun emojisi yapıyor arkadaşlar. Ben biraz sinirlenmeye başladım. Okey öyle olsun. Good game. Öyle olsun. Öyle olsun.
yirmi K. yirmi K oldum. Arkadaşlar yirmi K'yız. Oho! yirmi K ve efsane bir star hediyesi açıyorum. Arkadaşlar gözüm kapalı. Vallahi şu an kapalı. Bastım gitti. Gözüm kapalı. Açayım mı? Açtım. Ha, hiper şarj. Okey arkadaşlar, iyidir. Güzel. Ve yirmi K. yirmi K. yirmi K. yirmi K olduk arkadaşlar. Çok mutluyum. yirmi K. Vallahi hayalini kuruyordum arkadaşlar. Yani ne diyeceğimi bilemiyorum. Yani çok mutluyum. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle arkadaşlar. Ve biraz hesabımı da göstermek istiyorum arkadaşlar. Şöyle search bin yaptım arkadaşlar. Edgar. Edgar'ı da bu kupa sırf kupa için kastım. Şimdi şey dersiniz o yüzden Moskir falan filan. Aa, Mortis'i hiper şarj almayı aslında alabiliriz. Aslında çıktım yanlışlıkla. Şöyle hesabımı göstereyim size. Böyle. Draco'yu nedense kasamadım arkadaşlar. <clears throat> Şöyle Chester, ay Kenji'yi de zaten yedi aldım. Yeni de tıkalı arkadaşlar biraz. Böyle. Kostümlerim. Surge'ün kostümleri. Böyle arkadaşlar. İşte. Bir dakika. Ben tatilci varmış. Okay. Arkadaşlar burada beyaz kurt lan bunu ölü kutudan çıkardım arkadaşlar. Ölü kutudan karakter çıkaran var mı bu arada? Gerçekten soruyorum. Ölü kutudan karakter çıkaran var mı? Evet. Bir dakika. O emojileri benim de bulmam gerekiyor. Şöyle. Türk bayrağı ne alaka ben de bilmiyorum. Arkadaşlar iyi oyundu. Bir dakika, nerede iyi oyunu? Böyle. Ben size hesabımı da göstereyim arkadaşlar. Bu yirmi K almaktan çok şeye döndü aslında. Ee, nasıl desem. Ee, hesap tanıştırma videosuna döndü. Neyse boş verin. Bot diyenler oluyor sonra arkadaşlar. Bu hesabı bayağıdır girmiyorum. Bu benim hesabım.
Şöyle, tamam arkadaşlar. Destansı bir şey çıkmaz da. Aynen öyle. Bu da böyle. Bu da öylesine girdim. Hmm. Burada böyle arkadaşlar. Bunun karakterleri böyle. Shelly, Nita, Colt, Bull, Brock, El Primo. Bu hesap da şey aslında eski hesabım. Benim. Ben bir ara şey arkadaşlar, Ryzen hesabımı kaybetmiştim o zamanlar. Bu hesabı açıp oynadım. Şunu alayım bir yandan. Böyle. Ben Meeple aldığım için bana böyle şeyler çıkıyor. Arkadaşlar burada ooo karakter. Arkadaşlar düşünsene videodayım. Efsanevi çıkmaz yani. Arkadaşlar ben hiç efsanevi çıkarmadım. Yani çıkmadı maalesef. Sizce Pizza Planet etkinliği nasıl arkadaşlar? Yorumlara yazın, bekliyorum ve umarım videomu beğenmişsinizdir. Hadi bu video içinde Kurova kostüm alayım arkadaşlar. Canım istiyor. Alıyorum bunu. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle sonlandırırım. Hepinize görüşürüz ve bay bay.